Bir gün Yusuf platformda yolcuları beklerken Cemil çıka geldi. "Vah," dedi Yusuf. "Bu iğrenç koku da ne? Siz koku alıyor musunuz?" Biz bu koku almıyoruz, dedi. "Gerçekten mi? Bu kokuyu ben bile alabiliyorum." "Bundan," dedi Cemil. Konuşmaya tezahürat edemiyordu. Bunun konuşulmasını pek hoşlanmıyorum ama, dedi Cemil. Cemil her zaman suya düştüğünü hayatta anlatmaz. Ancak Yusuf bununla ilgili konuşmayı çok severdi. Arkadaşlar, acaba bu ne kokusu biliyor musunuz? Bu bir dip suyu. Görüşürüz. Bataklık treni, dedi Yusuf. Cemil'le dalga geçiyordu. Görüşürüz. Bataklık treni. Yusuf madene doğru yol aldı. Maden uzun zaman önce terk edilmişti. Birçok lokomotif oraya gitmeye korkuyordu. Çünkü bir sürü göçük oluşmuştu. Bu rayların çökmesine sebep olabilirdi. Yusuf bunu umursamadı ve tabelayı okudu. Dikkat, lokomotifler için çok tehlikelidir, dedi. Bir tabela. Lokomotifleri uyaran bir sembolle. Yusuf bunu pek umursamıyordu. Ona göre tabelalar işe yaramazdı. Ha, işe yaramaz tabela, dedi Yusuf. Vagonları itip çekip ki platforma götürüp Cemil'e doğru. O kokutabilirim. Böylece bu Cemil'i daha da kızdıracaktır, dedi.
Yusuf aklındaki planı çok iyi biliyordu. Ve planı uygulamak için harekete geçti. Makaslar değişti. Hadi gidelim dedi Yusuf. Vagonları itip çekti. Hızlı ilerledi. Ancak tabelayı dinlemeliydi. Dikkat et dedi makinisti. Ancak çok geç kalmıştı. İmdat dedi Yusuf. Burada sıkıştım. Sıkışmıştı. Olamaz. Ben çok işe yaramaz bir lokomotifim. Dın. Evet öylesin dedi Görkem. Sana gösteririm ben. <laughs> Bunu şimdi Cemil'e söyleyeceğim. Çok gülecek. Lütfen anlatma İbo. Ay pardon Görkem. Bir daha asla yapmayacağım. Lütfen Cemil'e bahsetme dedi Yusuf. Hayır Yusuf dedi Görkem. Cemil'e söylemem lazım. Sadece o seni çıkartacak güce sahip dedi Görkem. Yusuf çok üzülmüştü. Cemil'i görmek istemiyordu. Maden demek çok kolay ha. Ha ha ha. Güleyim bari. Hip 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 dedi Yusuf. Hadi, hadi Yusuf, kalkmanın vakti geldi dedi Cemil dalga geçer bir sesle. Bataklık suyu demenin yani acısını çıkartıyordu. Dın. Dın.
Cemil harekete geçti. Vagona bağladı. Cemil itti, çekti ve en sonunda Yusuf'u çıkardı. Sana bataklık suyu dediğim için özür dilerim dedi Yusuf. Önemli değil Yusuf, beni çok <laughs> güldürdün. Gerçekten mi dedi Yusuf. Tabii ki de Yusuf. Biliyorsun ki biz çok yakın arkadaşız. Unutma ki ben seni bugün ikinci kez bu madenden çıkartıyorum dedi Cemil. Bunu pek bilmiyordum dedi Yusuf. Ah Yusuf, sen hiçbir şey bilmezsin ki. Ayıp oluyor ha. Ve hikayemizin sonuna geldik. Belki Yusuf